Herkes tersten geliyor. <laughs> Şaka gibi ya.
Taksinin içinde gizlice para çeviriyoruz.
Mısır hükümeti evleri tam yapılan, dışarısı güzel olan, gösterişli olan evlerden ayrıca vergi alıyor. Yemin ederim böyle bir koku yok abi. Hindistan mı Mısır mı burası ne ya? Abi bu nedir ya? Bak ellerinde bıçaklı gençler bıçak sallıyor falan, kelebek sallıyor. İskenderiye'ye gelmeyin. Gelmeyin abi. Yeni bir videodan herkese merhaba. Bugün Mısır'a gidiyoruz. Mısır'a nereye? İskenderiye'ye. Ve yanımda kim var?
Ben varım.
<laughs> Merhaba. <laughs> Evet, o var. Şu an neredeyiz? Şu an uçağa gidiyoruz. Havalimanındayız. İskenderiye'ye gidiyoruz. Oradan Kahire'ye, oradan da Hurghada'ya doğru uzun bir yolculuğumuz var. Boydan çekemem seni. Öyle bir kamera daha geliştirilmedi. Bu arkadaşımız Yiğit. Şöyle. <laughs> Boy sığmıyor. Senin için daha büyük bir kabin üretilmesi lazım. Evet, şimdi uçağa biniyoruz. Evet, şimdi uçaktayız. Uçuş yaklaşık İskenderiye'ye İstanbul'dan 2 saat sürüyor. Burada hava buz gibi. Şu an 9 derece falan. Ama İskenderiye'de hava çok güzel. O yüzden gömlekle dolaşıyorum, gömlekle geziyorum. O şekilde. Uçakta son hazırlıklar yapılıyor. İskenderiye'ye vardığımızda tekrardan kayda girelim. Evet, şimdi uçaktan indik.
Neyse buradakine bakalım.
Bavulları falan aldık. Şu arkamdakini görüyorsunuz. Sörf tahtası. Yanımızda sörf tahtası bile getiriyoruz. Çünkü çok uzun bir yolculuk ve çok güzel bir yolculuk olacak. Şöyle Yiğit. <laughs> Selam ver kameraya.
Gözüküyor muyum ben?
Evet, gözüküyorsun kardeş. Havaalanına girerken 25 dolar vize ücreti ödüyoruz. Herhangi bir sorgulama vesaire hiçbir şey yok. Gayet iyi. Sormuyorlar ne yapıyorsunuz, nereye gidiyorsunuz falan. Boş. Hiçbir şey, hiçbir belge vesaire bir şey almıyorsunuz yanınıza. Havalimanında tüm çalışanlar bahşiş istiyor. Hani şu çantayı arıyorlar. Arıyorlar diyorum. Hani tarayıcıya sokuyorlar. Orada bile bahşiş istiyorlar. Garip. Şimdi havalimanından çıktık. Havalimanı burada. Taksiye bineceğiz ama taksicilerin burada hepsi dolandırıcı. İstisnasız, hani içinde dolandırıcı olmayan yok. %99.99 dolandırıcı. O yüzden InDrive uygulaması var. InDrive uygulamasını kullanarak burada taksicilere şey yapıyoruz. Açık arttırma. En ucuz, en uygun taksiyi getiren sizi götürüyor arkadaşlar. O yüzden şu an o uygulamanın inmesini bekliyoruz.
Öyle anlayacağınız, eğer Mısır'a gelirseniz kesinlikle ama kesinlikle taksiye binmiyorsunuz. InDrive uygulamasını indirip oradan taksi çağırıyorsunuz. En ucuz ve kazıklanmadan otelinize ulaşmanın yöntemi budur. Şimdi Uber taksicisi geldi. InDrive uygulamasını kullandık. Normalde 400 Mısır pesosu teklif ediyorlardı. InDrive'dan çağırdığımız taksici bizi 150 Mısır pesosuna götürüyor. Yani bu ne demek? Yaklaşık 60 TL yapıyor. 50 kilometre yolu 60 TL'ye gidiyoruz. Çok uygun bir fiyat. Şimdi otele gidiyoruz. Evet, şimdi odamıza geldik. Oda dediğim gerçekten çok güzel ve çok büyük bir yer. Değil mi Yiğit? Nasıl?
Odaları göster.
Şöyle bir <laughs> asansörü görünce ben dedim ki kesin biz yandık. Şöyle birinci oda, iki yatak. Şöyle ikinci oda, iki yatak.
Üçüncü odada aynısı.
Üçüncü oda aynısı. <laughs> O da aynı şekilde. O da başka bir arkadaşımız yatıyor şu an. Full artı full. Çok güzel. Deniz manzaramızı açıyorum. Uf, rüzgarı duyuyor musunuz bilmiyorum. İnanılmaz. İnanılmaz Yiğit, gel buraya işte ya. Görüyor musun dalgaları? Anasını satayım. Mükemmel. Bu odayı kaç paraya tuttuk biliyor musunuz? Yani bu odayı tahmin edin, hani kaç paraya tutmuş olabiliriz şöyle bir evi? Arkadaşlar kişi başı 3 kişiyiz, 70 TL. Kişi başı 70 TL'ye tuttuk bu odayı. Gerçekten. O kadar ucuz. Hani o kadar ucuz. Saat şu anda 4. Erkenden uyumam gerekiyor. Sabah birçok yeri gezeceğiz. Kahvaltı yapacağız. Şu yatakların ikisini birleştireceğim. İkisini de birden yatacağım. Ve şimdilik iyi geceler. Sabah tekrardan kayda girerim. Günaydın. Yeni uyandım. Ancak kalkabildim. Bizimkiler daha uyuyor. Hiçbiri kalkmadı. Şöyle size manzarayı göstermek istiyorum. Hazır mısınız? İşte İskenderiye. Atalarımız yıllarca buralarda hüküm sürdü. Bu denizler bizim denizlerimiz. Şimdi Kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Ya bir şey söyleyeyim mi? Her yer çöp. Her yer çöp. Çukur, hendek, belediye çalışmıyor. Böyle bir şey yok ya. Garip bir memleket. Trafik görüyor musunuz? Herkes tersten geliyor. <laughs> Şaka gibi ya. Bak bak. Medeniyet işte budur tam olarak ya. Medeniyetler ülkesi Mısır. Bunu da Türk hamburgeri diyorlar. İçinde hiçbir şey yok.
Mecra programına giremediğinizi belirtin.
Köfte var, sos var.
Öyle mail atın diyor.
Başka hiçbir şey yok.
Bu şekilde belirtip bir mail atalım.
Ama genel olarak güzel.
Eğer ki
Şimdi size Mısır'da yapmanız gereken birkaç şeyden bahsetmek istiyorum. Öncelikle Mısır'a geldiğinizde kesinlikle gidip de döviz bürolarından, change'lerden, bankalardan döviz bozdurmuyoruz kesinlikle. Burada kara borsadan para bozduruyoruz arkadaşlar. Normalde 1 dolar 33 Mısır pesosu. Yani 15 TL'ye denk geliyor. Ama hükümet, Mısır hükümeti doları sabitlemek istediği için halkına dövizi 100 liradan, örneğin 100 Mısır pesosundan veriyor. Yani 1 doları Mısır halkı 100 pesodan alıyor. Ama bozarken de 30 peso. Yani %200 fiyatını arttırdıkları için dolar kara borsaya düşüyor. Kara borsada 1 dolar 60 Mısır pesosu. Normal bankalarda 1 dolar 30 Mısır pesosuna denk geliyor. 33'e denk geliyor. O yüzden kesinlikle kara borsadan bozmanız gerekiyor. Onun haricinde burada hiçbir şekilde taksicilere güvenmiyorsunuz. Taksicilerle pazarlık yapmıyorsunuz. Konuşmuyorsunuz bile. Burada ne kullanıyoruz? InDrive uygulaması var. Onu kullanıyoruz. Gülme. Yiğit Efendi burada gülüyor. <laughs> Taktikleri verdiğim için sizlere gülüyor burada. InDrive uygulamasını indiriyorsunuz. Apple Store'da var, Play Store'da var. Her türlü bunlardan indirip kullanabilirsiniz. En ucuz şekilde seyahat edebiliyorsunuz. İskenderiye'de, Kahire'de kesinlikle araba kiralamayın. Çünkü yollar berbat, trafik berbat. Hani trafiğin kuralları hiçbir şekilde burada geçerli değil. Kırmızı ışık vesaire hiçbir şey yok.
Evet arkadaşlar.
Taksinin içinde gizlice para çeviriyoruz. Kara borsadan dolar bozduruyoruz. Ancak illegal olduğu için bu işi taksinin içinde kimse görmeden gizlice hallediyoruz. Evet. Bu videoyu da yerel yetkililere gönderip bu herifi hapse attıralım mı, ne dersiniz? Aşağıda yorumlarda belirtin.
Burada aslında yapılacak çok bir şey yok. Çünkü size etrafı birazcık göstereyim. Burada her yer toz içinde. Yerler çukur, çöp. Hava kirli. Bence çok kirli. Belediye çalışmıyor. Gerçekten çalışmıyor. Trafikler falan kilit. Her yer kilit. Şöyle göstereyim. Evlerin yapısı falan her yerde bozuk. Bakın şöyle göstereyim. Sıvalar tam yapılmamış. Neden diye sorarsanız Mısır hükümeti evleri tam yapılan, dışarısı güzel olan, gösterişli olan evlerden ayrıca vergi alıyor. Bu yüzden kimse evlerin sıvasını vesaire yaptırtmıyor. Her yer leş gibi anlayacağınız. İskenderiye'den bahsediyorum. Şimdi bir sonraki durağımız Kahire olacak. Kahire'de de bakalım hava durumu nasıl, yerler nasıl, çevre nasıl hiç bilmiyorum. Daha oraya gitmedik. Ama İskenderiye durum böyle açıkçası. Şöyle göstereyim. Yerlerde çukur vesaire her şey var. Burada hava o kadar kirli ki sanırım maske alacağız. Çünkü gerçekten şehrin iğrenç bir kokusu var. Böyle pas kokuyor, toz kokuyor. Pas kokusu burnumuza kadar geliyor değil mi Yiğit? Balıklar canlı. Balık hareket ediyor. Canlı canlı balıklar. Kızıldeniz'in balıkları. Yemin ederim böyle bir koku yok abi. Hindistan mı Mısır mı burası ne ya? Köpüş. Şu hani İskenderiye'nin gerçekten hani pisliği, rezaleti. Bilmiyorum. Abi bu nedir ya? Bak. Mahallece gidiyor. Çöpler yığılmış. Her yer yığılmış. Virüs kaparsın, zehirlenirsin diyor arkadaşım. Doğru. Yani rezalet, gerçekten rezalet. Bu şehre hiç yakışmıyor. İskenderiye'ye gelmeyin abi. Gelmesinler değil mi? Ya gerçekten İskenderiye eski İskenderiye değil. Gerçekten hiç beğenmedik burayı ya. Ellerinde bıçaklı gençler bıçak sallıyor falan, kelebek sallıyor. Deli dolu burası yani bence. Mısır'ın en gelinmeyecek şehri. Rezalet bir şehri. Kesinlikle Mısır'da İskenderiye'ye gelmeyin. Gelmeyin abi. Bir dakika önce ara sokaktan ilerlerken elinde bıçaklı iki genç bıçak çekti. Bir şey istemediler. Bıçak çekip sadece Arapça bir şeyler söylediler. Bağırdılar falan. Gelmemizi istediler. Gelmedik, devam ettik.
Abi gerçekten pis bir memleket ya. Bilmiyorum. Hani Hurghada, ondan sonra Şarm El Şeyh böyle değildir diye düşünüyorum. Daha önce gitmiştim ama İskenderiye gerçekten berbat. Şimdi bakın. Bu da bağırıyor, bir şeyler söylüyor. Ama bilmiyorum. Çocuğun elindeki bıçak da pis. Çocuğun kendisi de pis. Derinin teki. Sıfır polis. Polis molis hiçbir şey yok burada. Şu anda bildiğiniz taciz ediliyor. Taciz ediyor.
Amına koydum şuna bak ya.
İşte burası böyle. Abi gelmeyin.
Dur lan çarpı.
Burası İskenderiye'nin Esenyurt'u. Ay buradan yemeyelim ya. Gidiyoruz merkeze doğru. Kale var. Kalenin orası Alsancak gibi bir yer.
Çok kötüymüş ya buralar.
Karetta'nın kabuğunu çıkartmışlar. Yazık. Deniz ürünleri falan var. Yani bildiğin karettanın kabuğu çıkmış. Burası Yavuz Sultan Selim'in yaptırdığı kale. 1500 yılında yapılmış. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Dondurma yiyorum. Dondurmam da turuncu, Berem de turuncu. Çok uyumlu olduk. Dondurma 3 top aldık. 7,5 liraya falan denk geliyor.
الله ينور يا شيف. يلا لول. البهاريس يا شيف، اهم حاجة البهاريس، اهم حاجة البهاريس. يلا بينا بقى، يلا.